Madem Fatih'sin gel versus atalım abi. YouTube'da gördüm, çok iyi oynuyorsun. YouTube videosuna çıkmak istiyorum.
Gençler hepinize selamlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Agam zaten gördünüz, e, videonun içeriğini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Ama videonun içeriği tam olarak o değil. Şimdi bak bir kuru kardeşim bana istek attı. Fatih olduğum gün e, tebrik etti sağ olsun, birçok insan gibi. V S atmak istedi. Bir de YouTube'da e, gözükmek istedi. Ben de hiçbir şekilde hiçbir kardeşim, hiçbir arkadaşım, hiçbir abim, hiçbir dostum, hiçbir kankamı kırmam. Kabul ettim. Bir güzel V S attık falan. Ama ben şey dedim. Hani gerçekten çok iyi bir insan kendisi. Ee, çok da seviyorum kendisini. Dedim ki madem V S atacağım dedim, bu V S'nin diğerlerinden bir farkı olsun dedim. Tabi bunu ilk iki sayıdan sonra yaptım. İlk önce böyle bir şey yapayım mı yapmayayım mı kafasındaydım. Sonra dedim ki abi ben dedim bu sefer altmış F P S akıcıda oynamak yerine H D R kırk beş F P S'te bir V S atayım. Nasıl bir V S olacak? Ben açıkçası genelde hiç H D R V S'leri falan atmıyordum. İlk kez bak bir kuru kardeşime karşı bir H D R V S atayım dedim. Burada da zaten ayarlara girdim. Gördüğünüz gibi grafikler H D R kırk beş F P S. Renkli de çok parlak olurdu diye düşündüm, klasiği aldım. O da zaten ayar yaptığımı bilmiyordu, öyle vurdu. Sıkıntı yok gençler, deneyelim. İlk önce çok değişik geldi bana H D R. Ee, bilmiyorum, bayağı böyle biraz koyu geldi bana. Parlaklığını falan belki ayarlardım falan. M yirmi dörtte belki çok fazla bir etki etmez diye düşündüm. İlk önce zaten pek bir alışamadım kırk beş F P S H D R'a. Tam o gün başka bir arkadaşım yine bir V S atalım dedi. Bu sefer bir M dört V S'si attık. M dört kaymasız V S. Onu da kırk beş F P S H D R'da V S attım. Onun da videosu yarın ya da öbür gün gelir. Kanala yüklenir. Tam olarak ne zaman yükle, yükleyeceğimi bilmiyorum. Onun hakkında pek bir bilgi veremem. Ama iki üç gün içerisinde kesin olarak H D R kırk beş F P S bir V S videosuyla, M dört kaymasız V S videosuyla karşınızda olacağım. Hiç merak etmeyin.
Ee, V S çok güzel geçti gerçekten. Bayağı eğlendiğim bir V S oldu. Ee, hiç zaten aramızda hiçbir zaman yenmek, yenilmek gibi bir sıkıntı olmadı Allah'a şükür. Ben kimle V S atıyorsam kardeşliğine, dostluğuna, eğlence çerçevesi adında bir V S atıyorum. Hiçbir şekilde amacım yenmek, yenilmek, fark atmak, güzel vuruş çıkarmak olmadı. Güzel vuruş çıkıyorsa çıkar, çıkmıyorsa canınız, canım <laughs> sağ olsun. Ee, ayarlarımı falan değiştirdim geçenlerde. O ayarları falan kullanırdım belki. Ee, sağ sol pik tuşunu falan küçülttüm bir normal, e, eski dönemlerime benzetmeye çalıştım. Eski dönemlerde daha iyi pik kullanabiliyordum. V S çok güzel geçti gerçekten. Ee, kendisini de zaten göreceksiniz. Ee, daha böyle yeni yeni başladı M yirmi dört V S'lerine bak bir kuru. Ama gerçekten sağlam bir oyuncu mesela. Ee, baya güzel sayılar aldı. Baya güzel sayılar aldım. Çok eğlendik V S'de. V S sonrasında falan zaten klasik maç falan da attık. Ee, bir klasik Livik videosu falan gelecek. Drop bastığım video, sislerin arasında adamı görmeden dört x sprey attığım video. Baya güzel videolar hazırlıyorum. Siz keyfinize bakın. Oturun, beni izleyin, kanalıma abone olun, videoyu izleyin. Gerisini <laughs> boş verin. Ben size çok güzel bir şekilde videolar çıkaracağım, emin olun. Elimden geldiği sürece amacım sizlere çok güzel bir şekilde video çıkarmak olacak. Ee, V S videolar olacak, klasik videolar olacak. Ee, altmış F P S, e, altmış F P S diyorum. Xiaomi Redmi Note sekiz Pro alınmalı mı hakkında zaten birçok video çektim. Şu anda ondan kısa bir, e, kısa bir bir iki dakika falan onu ayırayım.
Expired! Reloading!
Ee, birçok yorumda şey görüyorum işte. Abi Redmi Note sekiz Pro alayım mı? Almayayım mı? Telefon alacağım. Hangisini önerirsin? Kasıyor mu? Donuyor mu? Ne oluyor? Gibi birçok soru geliyor. Benim her daim yorumlarıma gidip bakın.
Mercy!
Önerdiğim telefon Xiaomi Redmi Note sekiz Pro'dan önce Poco X üç Pro'dur.
Cover me!
Agam Poco X üç Pro bildiğiniz gibi bayağı pahalı bir telefon. Niye? Ee, zaten biliyorsunuz dolar falan uçtu, bu telefon fiyatları da bildiğin hay harbi bir uçtu. Ben daha bu telefonu ikinci el almadan önce ikinci el Note sekiz Pro ile Poco X üç Pro hemen hemen, e, denkti neredeyse. Arada iki yüz üç yüz lira fark ediyordu. Ben, e, direkt bunu aldım. Memnunum aslında, sıkıntı yok. Ama şu anda gerçekten size söyleyeyim, eğer almayı düşünüyorsanız agam gerçekten ilk önceliğiniz Poco X üç Pro olsun. Geç olsun güç olmasın diyorum sizlere. Ha olmadı, durumunuz yoksa sıkıntı hiç yapmayın bu telefonda. Ee, ikinci el ala, ikinci el alacaksanız biraz temkinli davranın. Ee, e-mail hesabı falan olur, e, kasma donması olur falan. İkinci el alacaksanız telefonu baya bir, e, araştırın. Kimden alacaksanız, e, yanına gidebiliyorsanız, e, aynı şehirden alacaksanız. Çünkü genelde Letgo'dan falan, e, alıyorlar ikinci el telefonları. Eğer alabiliyorsanız aynı şehirden olsun. Bir de kullanın mesela, kullanabiliyorsanız bir hafta kullanın, sonra karar verin.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Zaten Poco X üç Pro dışında size önerebileceğim, e, Samsung cihazlar, bilmiyorum, ben Samsung'u pek sevmiyorum.
Kullanmışlığım yok böyle uzun süre ama kullanan akrabalarım falan var. Yani önerdiğim cihaz Xiaomi'dir çünkü Xiaomi sağlam bir telefon. Ee, modeli fark etmiyor. Genelde altmış F P S bir cihaz bulursanız Xiaomi'de bayağı sağlamdır. Ee, oyunda sizi bayağı iyi götürür. Saatlerce falan oynayabilirsiniz.
Killing spree for the blue team!
Şimdi videomuza tekrardan geri dönelim arkadaşlar. H D R bayağı sağlammış. Bak mesela sarı kan, e, sarı kan şey yaptım. Ne deniyor ona? Hasar mı deniyor? Tam olarak bilmiyorum. Bayağı da güzel bak sarı kan. Sevdim bu sarı kanı.
Reloading!
Ee, M dört V S'sinde zaten daha net göz göreceksiniz. M dört kaymasız V S'de daha net gözükecek H D R falan. Vuruş sıkıntısı falan çekmeyecek, çekmedim hiç. Ee, F P S düşüşü falan, e, hani kırk beş F P S iken otuz F P S gibi oynamadım açıkçası. Öyle bir sıkıntı çekmedim. Bayağı da güzeldi mesela, parlaklığı olsun, e, koyu rengi falan olsun. Çok güzel bir şekilde zevk aldım oyun oynarken.
No mercy!
Ee, uzun süredir böyle zevk almamıştım.
Cover me!
altmış F P S, e, akıcıda oynuyordum genelde. Renkliydi diye hatırlıyorum. Evet, genelde renkli kullanıyordum. Ama dediğim gibi H D R'da renkli çok fazla, e, parlaklık yapacağını düşündüğüm için yapmadım.
Expired!
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bence güzel vurdum ha. <laughs> Ya güzel H S gitmesi güzel yaptı vuruşu diye düşünüyorum. Ee, sizin önerdiğiniz video çeşitleri varsa agam, e, hiç çekinmenize gerek yok. Yorumlar bedava. <laughs> Abone olmak bedava, beğenmek bedava. İstediğiniz gibi yorum atabilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi yoruma belirtebilirsiniz. Ee, kardeşlik V S'si atmak isteyenler ol-, olursa çekinmesin. Her daim V S'lere açığımdır. Müsait olduğum her dakika takipçilerimle, arkadaşlarımla, e, beni sevenlerle, dostlarımla falan V S'ler atıyorum. E, çünkü az önce de söylediğim gibi benim, e, V S'lerdeki ya da normal oyunlardaki, e, amacım saygı, sevgi, kardeşlik çerçevesinde V S'ler atıyorum her zaman.
Killing spree for the blue team!
Hiçbir zaman da saygı, e, saygısızlık yapmadım rakiplerime karşı. Efendime söyleyeyim, terbiyesizliğim hiçbir zaman olmamıştır. Geçenlerde mesela bak, e, benim arkadaşımla oynayan biri sürüm atmış, hani klasikte öldürüp sürüp atmış, sürüm atmış. Ne bileyim niye sürüm attığı hakkında bir fikrim yok. Geçtik işte lobisine falan, niye sürüm attın gibi bir soru sordu arkadaşım.
The blue team is in the lead.
Rakipten şey diyor işte, bot olarak oynadın o yüzden sürüm attım dedim. Sürüm attı dedi. Zaten o bir zehir şu an, e, hatırlatma attı bana.
Mercy!
Ona karşı sürüm atmıştı. Ben sinirlendim. Hani oyunda sürüm atmakla oyunculuk gösterilmiyor agam. Arenada da hiçbir şekilde oyunculuk gösteremezsiniz. Ben bunu size de e, kanıtlarım da. Klasikle arena birbirinden bağımsızdır. Kendisi zaten V S'ye çağırdı. Kendisiyle güzel bir V S attık demeyeceğim. Çünkü sinirli ciddi bir V S attım.
Ee, sürüm nasıl atılıyormuş çok güzel bir şekilde gösterdim ama ekran kaydında oynamadım. Ee, ekran kaydında oynamamamın sebebi Fatih olduktan sonra bayağı video çektim. Bir de burada da artistlik bir vuruş falan deneyeyim dedim gözde. Uzun bir süredir gözde vuruş <laughs> çekmiyordum. Göz ayarım falan hepsi bozulmuş abi ya. Göz deneyeyim derken ölüyorum zaten. Bayağı güzel bir şekilde de öldürdü beni kardeşim. Agam, videoyu buraya kadar izleyip bundan sonra videoyu beğenmeyen, abone olmayan kimse yoktur diye düşünüyorum. Videolarım genelde yüz ellinin üstünde izleniyor. Beğeniler elli beğeniye ulaşan toplasan iki üç tane videom falan vardır. O da Note sekiz Pro alınmalı mı alınmamalı mı gibisinden. Hani bir beğenilere bir çöksek mesela. Düşünsenize bu videoya bir altmış beğeni geliyor. Agam çok iyi olmaz mı? Ben bayağı mutlu olurum gerçekten altmış beğeni gelirse. Bir de yavaş yavaş bir iki yüz aboneye doğru yaklaşıyoruz gibi oluyor agam. İlk önce bir yüz elli abone olalım. <laughs> Hedefimizi çok fazla büyütmeyelim. Şimdiden videomu beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun destek verip vermeyen herkesten. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a Allah'a emanetsiniz agam. Bir isteğiniz varsa başım gözüm üstüne.
The blue team leads with thirty seconds left.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Blue team victory!